Evet, program başladı. Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sağlık, sıhhat özellikle senin ortada maşallah. Ama bayağı...
Benim her şeyim ortada. Vallahi ortada.
Yok.
<laughs> Daha... <laughs>
Evet, programın sonlarına doğru iyice demek ki şey yapacağız yani. Dozaj artacak, Allah muhafaza.
E ne olacak bilmiyorum. E ne olursa olsun.
Benim tabii en korktuğum taraf programlarda e, Sevda Demirel'le program yaptım. Çıkıyorlar diye adım çıktı. Efendim e, harika harika Avcı ile program yaptım. Adım çıktı. Meltem Cumbul geldi, beraberler diye yazıldı. Leyla Adalı geldi, çıkıyoruz diye yazıldı.
Evet.
Bursa'da İskender yemeye gitmişiz diye yazıldı.
Evet.
Şimdi bu programdan sonra adım çıkarsa o sakat ya.
Yemedin mi? Sen yemedin mi İskender?
İskender mi?
Yani, yani döner, Bursa kebabı.
Ya ben yemedim. Ben İskender pek sevmem.
Bursa'da mı yemedi?
Ya ben Bursa'ya gittim, eyvallah bir şey demiyorum ama İskender yemedim yani.
<laughs>
Aman Fatih sen de Allah'ını seversen nereden bulup açıyorsun bu konuları?
Ya sen açtın. <laughs>
Evet, şimdi öyle zannediyorum sizin müzik hayatında önemli bir geçmişiniz var ama biraz sahiden de adsız kahramanlarsınız. Çünkü birçok az solistin gittiği yerler boş dururken, pek kimse gelmezken sizin gittiğiniz yerler dolup taşıyor. Özellikle sabahlara kadar orada e, hizmet sunuyorsunuz. Hiç de böyle boş kaldığını görmedim.
Ne?
Devamlı böyle bir kalabalık. Evet. Nedir? Bunun yani bu arz talep nereden geliyor?
Arz talep bunu işe başladığımızdan beri. Şimdi şunu anlatmak, ben kendi adıma konuşmak istiyorum.
Pardon, hiç izleyen oldu mu gidip Fatih ya da Aldo'yu olduğu yerde? Evet, izleyenler var.
Ver. Ee,
İki kişi de şey yapmıyor.
bunlar bizden sonraki jenerasyon çünkü biz pahalı kulüplerde çıkıyoruz.
Paraları mı yetmiyor acaba?
Çocuklar hepsi öğrenci
Evet.
Tabii tabii, bunlar yeni jenerasyon.
çocukları yani.
Neydi o Coca-Cola'nın şeyi vardı reklam?
Tabii.
Neydi?
<laughs> Şimdi kendi adıma kon...
Ne? Ha, Generation Next.
Generation Next.
Evet.
Kokulu değil o şeydi o, öteki.
Pepsi o.
Ha.
Pepsi'nin belki şey yaparız biz aile içinde samimi Coca-Cola diye söylüyoruz.
Şimdi kendi adıma söyleyeyim. Kendi adıma konuşacağım şimdi ilk önce.
Heh.
Belki Aldo da aynı fikirdedir. Ben şimdi ilk önce hakikaten şarkı söylemek istedim. Şarkı söylemek ve yani sahneye şarkı söylemek. Hatta kendimi hep asolist olarak düşündüm. Bunu hiç yapamadım bir zaman, bir zamana kadar hiç yapamadım. Ama sonunda muradıma erdim. Ben de Maxim asolist oldum. Onu da söyleyeyim.
Maxim'de.
Oldu.
Evet.
Maxim'de asolist oldum ben.
Oldu.
Evet.
Vay be.
Ee, şarkı söyledim fakat piyasada o kadar çok benim bizim benim sahneye çıktığım dönem, ben çünkü tiyatrodan çıkmıştım. Sahneye çıktığım dönemlerde o zamanlar çok e, çıplak asolistler vardı.
Evet.
<laughs>
Tabii.
Ve e, evet yani çıplak çıkıyorlardı. Hat
Sen niye güldün?
Kral Çıplığı hatırladım birden.
Evet, Güzel, evet.
Kral çıplak. Ee, hat, hatta yemin ediyorum kilosuz çıkıyorlardı.
Yapma ya.
Valla çıkıyorlardı.
Lan ben nereler dedim o dönemde ya. Eskişehir'de üniversite hayatı sürüyordum Allah.
Sen Eskişehir'de okuyordun, okuyordun sen orada. Şimdi o, o zamanlar tabii o hep onlara böyle bir işte hep bayan. Şöyle bir şey kavram vardı. Solistler, şarkıcılar hep bayan olmak zorundaydı.
Evet.
Allah Allah, evet.
Evet.
Öyleydi ama değil mi?
Doğru.
Evet, evet, o dönemlerde evet.
Hep bayan olmak zorundaydı. İşte bu as solist, Türkiye'de erkek as solist e, janrında tek insan Zeki Müren'di.
Evet.
Ya bundan en son işte yirmi beş sene önce filan. Şimdi biz de biz as solist olmak istedik. Biz de şarkı söyledik ve bunun eğitimini aldık şimdi. Fakat sonra biz şarkıcı olunca bize baktık ki muamele kötü.
Hiç beklenildiği gibi değil.
Hiç beklendiği gibi değil. Öyle kazın ayağı göründüğü gibi değil.
Fakat herkes kendisi, herkes kendi payına konuşuyor yalnız,
Ne ummuştum ne buldum. Evet.
Evet, kazın ayağı öyle değil.
dikkatinizi çekerim.
Ne yaptılar?
Evet.
O zaman dediler ki sen tamam şarkı söylüyorsun ama sahnede bir şeyler de yap. Ben de çok düşünen, çok geniş düşünen, çok açık bakan, kapalı çerçevede böyle bakan bir insan olduğum için don giy...
Don giymedim diyorsun.
<laughs> Don giydim. Hayır, don giydim. Tanga giydim.
Tanga.
Tanga giydim. Ben de bir kılıf buldum.
Tamam, var da yok abi. Evet.
Ben de bir kılıf buldum. Sahnede nasıl iş yapabilirim dedim. O zaman dedim tiyatral yeteneğimi kullanıp şov yapayım dedim.
Evet.
Şov yaptım. Evet. Çok daha tanındım. Geniş kitlelere ulaştım.
Ve şimdi de bu bunun getirisi devamlı dolup taşıyor. İnsanlar geliyor. Senin de öyle çünkü gittiğin yerde doldu.
Şimdi benim, benim, şimdi ben bakış açım farklı benim ama.
Bu arada pardon. E, oturmaya geldiğiniz için ben annem de bir şeyler yapmıştı.
Farklı.
Hem yiyelim hem oturalım bir şey yapalım diye söylüyorum. Evden gönderdi çok da vallahi
I love you.
Ay ne güzel.
<laughs>
elleriyle hazırladı <clears throat> bunları. Aman.
Bunlar nerede? <laughs>
Aa çaylar, çaylar da şirketten, ne güzel.
Çaylar da geldi efendim.
Teşekkürler.
Önce çayları içelim.
Efendim çok mersi.
Sonra tatlıları yiyelim. Sonra yemek, sonra çorba.
Evet.
Biraz ters olur ama olsun.
Ne ya?
Çay isteyen var mı arkadaşlar aranızda? Eve gidince demlersiniz. Hiç burada şey yapmayalım. Şimdi tabak yok mu? Ben mi yedireceğim?
Buyurun. Ama ben esmeri badem ile derler. Bu bana değil herhalde. Esmeri besler.
Niye dolmadan başladın Beyaz?
Esmeri beslerler genelde.
Çok merak ettim.
Niye dolmadan? Ben çünkü devamlı günlere de gidiyorum.
Ha.
Dolar, dolar günü yapıyorum. Dolar günü yapıyorum, mark günü yapıyorum. Gittiğimiz günlerde böyle kahve döküyoruz. Oradan gelen bir alışkanlık. Yoksa <laughs> şey değil. Buyurun valla çekinmeyin. Evet ben dinliyorum sizi.
Şimdi benim bakış açımdan.
Biz çünkü hem bir yandan iş yapalım hem de şey diye görüyoruz yani olayı da biraz öyle düşünüyoruz.
Yalnız bu haraşo mu acaba yedi?
Bu haraşoydu.
Haraşo.
Biraz önce haraşoydu. Son durumu Zeki Müren kirpiği gibi görüyorum. Yani ona doğru gidiyoruz.
Bak, kutu var bu tarafta. Evet.
Şimdi benim bakış açım çok farklı. Fatih e, tabii kendi e, bakış açısına göre çok haklı. Ancak ben şöyle düşünüyorum. Her şeyde bir branşlaşma var. Dolayısıyla ben gece kulübü janrında program yapan bir sanatçı oldum. Ee, ve de çok güzel günler geçirdim.
Evet.
İtiraf ediyorum. Senin de çok güzel günlerin oldu. Ve hiçbir Türkiye'de hiçbir az solistin yaşayamayacağı. Mesela benim Sait Halim Paşa Yalısı'ndaki programlarım. Ondan sonra senin ha yani e, zannetmiyorum ki burada çok az solistim diyen kişiler bunları yaşayamadılar.
Benim Şamdamsa'daki program. Evet.
Ben e, her zaman şunu söylemişimdir. Yaşadığınız hayatta küçük e, nüansları değerlendirip mutluluk payı çıkarmayı bilmesi, bilmeniz gerekir diye düşünüyorum.
Biz de hep öyle mesela geçenlerde Ayfer'lerde oturuyoruz.
O yüzden evet. Evet. Ha.
Konuşuyoruz yani geçmişte neler yaptık, ne, neler nelere durduk yani, ne günlerdi gerçekten de. Ee, onu şey yapıyoruz, konuşuyoruz Ayfer'lerle. Ayfer bir ara döndü bana,
Ha.
senin dedi, Ayfer dedi, senin dedi, şey yapalım dedi.
Ha. Neyi?
Onu dedi işte, öyle dedi. Ben şimdi çok da oldu, unutmuşum da yani, bayağıdır da şey yapıyorum.
Allah Allah. Evet.
Geçen programda bir kazak bitirdim ben, Allah'ın inandırsın seni, böyle oturduğum yerde.
İnanıyorum. Evet.
Bunu da sana örüyorum inşallah, bir daha böyle transparan giymezsin diye.
Aa, buyurun işte. Buyurun.
Evet. Şimdi ben bu sohbet sahiden de benim için önemli. Çünkü dediğim gibi sahiden de böyle görünmüyorsunuz, etmiyorsunuz. Biraz sonra bahsedeceğim kaset olayı, klip olayına çok fazla girmiyorsunuz.
Evet. Evet.
Çok büyük reklamlarınız olmamasına rağmen sahiden de acayip büyük talepler var.
Evet.
Ama önce bizim programımızda bir belgesel var.
Evet.
Onu alırız güzelim. Biraz sonra alalım. Biraz sonra alalım. Biraz sonra alalım dedim.
Evet. Sinirlenme. Yani olabilir.
Ola, olabilir.
Sinirlenme Fatih'te Allah'ını seversen.
Olabilir.
Yani.
Belki çocuk bizi yakından görmek istedi.
Evet, belki değil mi?
Olabilir.
Seni yakından görmek için.
Olabilir yani. Transparan falan deyince.
Olabilir. Yok maşallah ama gerçekten de Allah özenmiş, bözenmiş sana da transparan giy demiş, öyle şey yapmış yani. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.